Saat 11.30 Asbayburt Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur. Saat 11.30 Asbayburt. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 11.30 Mardin Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Nilüfer Turizm İstanbul Edirne. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 2 Best One yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Best One Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 12 Martur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Ağrı VIP Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Sivas, Yozgat, Ağrı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.15 Uşak Anadolu Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12.12 Gaziantep Ben Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Teşekkür ederim kaptanım. Sen nasılsın? Oldu. Kaptanım iyi yolculuklar. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Saat 12.30 Van Kalesi. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur. Saat 12.30 Alanyalılar. Antalya, Alanya. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Efe Tur. Saat 12.30 As Bayburt. Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Reşadiye, Suşehri, Bayburt. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat 2 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 İstanbul Net Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Kale Seyahat. Efe Tur. Kars Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Kahramanmaraş Ak Turizm. Nevşehir, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kale Seyahat. Zonguldak, Bartın. Demir TV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm. Pamukkale Turizm. Hatay Gökbey Turizm. Gaziantep Çayırağası. Kütahya, Konya, Gaziantep, Kilis. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Hatay Gökbey Turizm, Astor Turizm, Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.12 İstanbul Kalesi, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm İzmir.
İstanbul Kalesi İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kütahyalılar. Saat 15.16. Mardin Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.16. İstanbul Konfor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Biga Kale. İznik Turizm. 2 İstanbul Konfor yan yana. Saat 11.30 2 Best One yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 As Bayburt. Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 As Adana. Mersin Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Saat 11.30 Best One. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Uludağ Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Hatay Gökbey Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Astor Turizm Balıkesir Edremit Akçay. Saat 12 Soma Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Has Bingöl. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat saat 12.30. İstanbul Konfor saat 12.30. Pamukkale Turizm. Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gebze Harem. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Varan Turizm.
Söke Didim, Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Lüks Yalova Seyahat. Lüks Yalova Seyahat. Van Gölü, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 İstanbul Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Bizim Iğdır. Saat 1 Muş Ovası, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Efe Tur, Demir TV iyi yolculuklar diler. Elazığ Hazar Turizm, Has Diyarbakır. Saat 13.13 Sakarya VIP Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.15 Elazığ Hazar Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.20 Kamberoğlu, Demir TV iyi yolculuklar diler. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat 13.20 Star Batman, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Adıyaman Ünal Turizm, As Kahramanmaraş Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Van Yolu Turizm. Saat 1.30. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.45 Pamukkale Turizm, Harem İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Sakarya VIP Turizm. Saat 13.45 Volkan Metro. Söke Didim. Saat 13.45 Pamukkale Turizm. Sakarya VIP Turizm. Saat 13.45 Metro Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.45 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm.
Saat 2. Varan Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2. Az Kahramanmaraş Turizm. Konya, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 2. Pamukkale Turizm, Biga, Çanakkale. Lüks Yalova, Seyahat, Yalova, Gölcük, İzmit. Demir TV iyi yolculuklar diler. Balıkesir Turizm. Saat 2 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 Lüks Karadeniz. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 Metro Turizm. Balıkesir Edremit. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.14. Pamukkale Turizm İstanbul Lüleburgaz Uzunköprü. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.14 İstanbul Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.20 Kale Seyahat Urla Alaçatı Çeşme Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Harem. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Star Diyarbakır Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 2.30 Kamil Koç. Saat 2.30 Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Pamukkale Turizm Çanakkale. Demir TV iyi yolculuklar diler.